Merhabalar, bir Kalebodur'la Mimarlar Konuşuyor programına daha bir aradayız. Bir yaz programı gene. Bugünkü konuğum hem çok sevdiğim hem de mimar olarak çok beğendiğim bir kişi Mutlu Çilingiroğlu. Bir kere çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp geldiğiniz için. Ben şöyle dün dersimi çalışırken şöyle baktım. Sanki böyle bir dört dönem var gibi mimarlığınızda. Bir tanesi bu işte 74 mezuniyet sonrası DGSA'dan abiniz Günay Çilingiroğlu ile beraber çalıştığınız bir dönem var. Aşağı yukarı 5-6 senelik bir dönem anladığım kadarıyla. Sonra bir yurt dışı şeyi var. 81, 87-88'e kadar falan olan.
87, 88,
Ondan sonra Hans Schafferer, doğru mu söyledim?
Schaffner.
Ondan sonra bir dönüşte Adnan Kazmaoğlu ile beraber bir
Ciddi bir 10 sene, 11 senelik bir ortaklığımız var.
Miar, Miar doğru hatırlıyorum ismini, bir öyle bir beraber çalışma var.
Mimarlık.
Ondan sonra da aşağı yukarı 2000'den beri de değil mi?
Evet, kendi başımayım.
Tek başınıza gidiyorsunuz. Böyle bir dörtlü şey gibi okunabilir sanki.
Evet, evet.
Şunu anlamaya çalışıyorum. Yani aslında hemen hemen her mimarın yaşamında olan fazlalar işte bu süreçler.
Süreçte.
Fakat tabii burada şöyle bir şey var, sizde gördüm. Hem böyle bir aile içi çalışma var, hem böyle bir yurt dışı var, hem ortaklık var, hem yalnız çalışma var. Böyle bir bakınca <laughs> fena değil yani.
Fena training değil. <laughs>
Aslında böyle çok kişi de ders çıkaracağı bir durum var.
Evet.
Nasıl bunların her biri birbirinden çok farklı deneyimler herhalde.
Şimdi
Şimdi bir de şey var tabii, Günay Bey çok hani
önemli bir benim hayatımda
Türkiye mimarlığında da önemli bir isimdi. Çok hani böyle deneysel şeyleri olan ve yani öne çıkmış bir isimdi. İsim olarak da öne çıkmış bir avantgard tarafı vardı.
avantgard tarafıyla, mesleğe olan samimiyetiyle, ben bunu size daha önce de bahsetmiştim.
Evet, evet.
Yani hakikaten ondan yattı, ondan kalktı. Abimi saygıyla anayım, ondan sonra bize geçeceğiz.
Evet.
Çünkü sırayla bize de geldi artık bir şeyler söyleme sırası.
Evet, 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 evet. Doğru.
Şimdi tabii şöyle söyleyeyim, bu dört devrede hocam, dört evre mi, evrim mi meslekte hepsiyle bir kere güzel bitirdim.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Çok önemli.
Evet, yani talebelik hayatı, çıraklık hayatı. Ben tabii siz iltifat ettiniz Günay Bey'in, ben çömezlik diyorum ona.
Hı hı.
Çok şey öğrendim abimden. Fakat tabii abimin o an için popüler bir ve başarılı bir mimar olması bir sonra gelen için aslında bazen çok pozitif bir şey, imkan, bazen de Türk toplumunda bilhassa asla sizin gerçek değerinizi ortaya çıkartmayacak bir
Düşünülenin aksine önünü açmayan bir durum, değil mi?
açmayan bir şey. Evet.
Tabii birçok mimar için o geçerli.
Yani siz bireysel olarak da bir artı değer üretseniz bile o artı değerin sizden önce belli bir performans göstermiş ki %100 haklı olarak abim, yani benim hayatımın en önemli adamı bu meslekte.
Ya babasıyla, abisiyle çalışan çok
Evet. Saydığınız insanların hepsi hayatımın önemli adamları. 8 sene Hans Schaffner, arkadan 10 sene Adnan. İnanılmaz. Hayatı ilk Türkiye'de atılırken Adnan'la beraber bir gün, hani diyeceksin ki bir gün kavga edilmez mi? Etmedik hocam. Yani bu nasıl bir şey? Huzurlu bir ortamda üretken olmak çok daha bu şeydir. Ben derim mesela beni bilmiyorum bu şey mi? Fatih Terim Bey.
Ama kavga bir iyi kavga var, bir kötü kavga.
Beni ama şöyle şöyle.
İyi kavga da etmediyseniz orada da bir sıkıntı var yani.
Tamam onda bir ama şöyle onu açacağım.
Yani ya bu
Benim antrenörüm Fatih Terim olamaz mesela. Benim <laughs> antrenörüm sırtımı sıvazlayacak, beni pozitif enerjiye itecek abi. Bizim Adnan'la birbirimizi öyle değerlendirdik. Sonra öyle bir noktaya geldik ki Adnan'la, o nokta bizi bireysel olarak da bir özgür mimarlık yapmak, yani birbirimize olan sorumluluğumuzun bir ötesine geçmemiz gerektiğine inandık. Öpüşerek, ama çok ileri mi görüşlüydük, çok mu strict böyle analitik tipler. Mesela her kitaptan 2 tane alırdık. Bir gün boşanırsak <laughs> öyle bir devreydi.
çok iyi. Ya yıllar önce ben bir şey yazı yazmıştım. Anneannem ve mimarlık diye. Çok belki alakası var. Ne yapsam öğrenciyken özellikle anneannem çok beğenirdi.
<laughs>
<laughs> Asla çok güzel olmuş abi.
Evet.
Bak anladığından değil tabii yani öyle çizimlere falan.
Olsun ama.
Aa çok güzel olmuş, eline sağlık falan. Zaman sonra insan şunu anlıyor. Yani tabii böyle bir anneanne sendromu olabiliyor insanın hayatında.
Olabiliyor tabii.
O zaman zaman işte eşi, yakın çevresi, ailesi, hatta işvereni tarafından falan da ortaklığın da öyle bir riski var tabii yani.
Evet, tabii. Öyle. Var fakat şöyle, ortaklığın en önemli tarafı bir işi birlikte üretmek yerine benim analizim. Çünkü bir takım daha önceki programları da farklı ortaklık anlayışları olabilir. Bizde mesela iki büroyduk biz.
Herkes farklı projelere gidiyor.
Çünkü projeye yaklaşım şeklimizde sonuçtaki bütünü baştan görme tarzıyla bir iş üretiyorsanız araya sokulan her şey sizin gidiş yolunuzu
Değiştiriyor.
sendeliyor. Çünkü siz bu noktadan oraya nasıl varacağınızı tasarlayarak, beyinsel tasarı bu tabii, görsel değil. Ama mesela bu toplantılarda da projeyi sunuyorsunuz.
O parçayı görüyor, şu şöyle olmaz mı dediğinde nerelere zarar verdiğini görmüyor.
Görmüyor tabii. Çok çok doğru. En önemlisi de.
Dolayısıyla bizim Adnan'la öyle, biz Adnan'la şu ortaklığı yaptık. Hayata ilk atılırken yalnızlık hissini yaşamadık hocam. Bu çok önemli bir şey. Çünkü yalnızlık korku getirir.
Evet.
Korku da performansı düşürür. Ama biz Adnan'la onu birbirimize destek olduk. Birbirimizin artı değerlerini zaten öyledir. Böyle hap gibi verilmiyor bu iş. Birbirimizden farkına varmadan öğrendiklerimiz oldu. Ortak şirketimizin veya bünyenin üretimine farkına varmadan katkı sağladık. Yani beraber oturup da ne dersin? Tabii deniyordu.
Hmm.
Ama bence bizimki de bir sağlıklı ortaklıktı. Çünkü kişisel performansı bir başka düşünceyle engellemeye de sebep olabilirsin.
Hmm.
Yani Adnan'ın uçmasına da benim uçmama da en az engel olacak şekilde bir ortaklıktı. Çok da keyifliydi.
Peki şey, yalnız çalışmaya yani ortaklık bitince öyle bir özgürleşme sezdiniz mi? Yani mesela karşılaştırınca böyle bir hani barışçıl bir süreklilik mi var işlerde, yoksa bir radikal kopuş oldu, başka bir dünya, başka bir şey mi oldu?
Evet. Şöyle hocam, şöyle söyleyeyim.
Çünkü aynı zamanda bir tecrübe ve deneyim de var.
İnsan yapısındaki ego ve mimarlarda da olduğu söyleniyor.
Hmm.
Daha özgür hissettim tabii kendimi.
Ben hiç egosu olan mimara rastlamadım.
Öyle mi? <laughs> Onun için şöyle, yalnız şey de değil.
<laughs>
Bir de belki bunu burada ilk defa söylüyorum. Ya bana ait olan şeyleri daha iyi deşifre edilmesini içgüdüsel olarak talep etmek. Çünkü ben bunu bu dört sürecin ikisinde yaşadım.
Hmm.
Abimleyken abim, Adnan'layken Adnan.
Hı hı.
Ya İsviçre'de mesela ben ne amcam ne akrabam olmadan İsviçre'de mesela ben bendim.
Hmm.
Adnan'dan da ayrıldıktan sonraki dönemde ben benim. Yanlışıyla, sevabıyla, artısıyla. Yani üretilen şeyin kimliğinde, mimari kimliğinde ben varım. Başka kimse yok.
Hı.
Ha bizim bu, tabii bizim kuşağın mesleğe bakışındaki sadakat, tırnak içinde söylüyorum, sakın ha kimse yanlış anlamasın. Dizaynı yapmayan mimar projenin sahibi olamaz.
Ya şey yaşanıyor tabii, yani müthiş bir de hızlı dönüşüm hakikaten yaşanıyor. Yani bu yasal dönüşümün ötesinde kendiliğinden.
Kesin.
Çünkü biz burada 3-4 tane dönemden bahsettik.
Tekrar.
O dönemlerde belki işte İstanbul'un nüfusu 4'e 5'e 10'a katladı.
Oo, ona katlandı abi. Evet.
Kent tanımı değişti, yapı yapılan yerler değişti falan.
Ve bir böyle başka bir dünyada kendimizi buluyoruz. O açıdan da belki kolay değil onun içinde var.
Ben bir romantik yaklaşım tabii. Yani bugünkü teknolojinin hızının bilmem nesinin getirdiği sürate ayak uydurmak ve ona göre bir üretkenlik içinde belki bu duygusal taraf azalacak. Daha teknolojik alan ileriye gidecek. Ama biz orta sınıf bir ülkenin mimarları olarak dünyaya bir şey söyleyemiyoruz. Hani sizin yine orada ne yaptınız, burada ne yaptınız?
Hı hı.
Tamam, bir şeyler üretebiliyoruz ama bir fikri, bir anlayışı devletin de güçlü olacak senin.
Doğru ama peki böyle bir söz var mı dünyada çok güçlü olup da bizim atladığımız?
En azından bizim peşinden koştuğumuz Batı ekolü bizden öndeki, biz peşinden koşuyoruz veya terimi kullanmak istemiyorum ama kopya çekmeyi de çok iyi beceriyoruz abi.
Evet.
Bir de şöyle bir sorunumuz var.
Evet.
Kopya çekme de bir beceri ister.
Hmm.
O beceri var mı yok mu? Şimdi dolaşalım gidiyoruz. Mutlu musunuz İstanbul'da? %80'inin 70'inin altında mimar imzası var. Biz mimar olarak seni beni gösterme. Bu toplumda insanların yaşayacakları ortama imza atıp proje yapan bir sürü mimar var.
Elbette. Ama tersten gidip şunu da söylemek mümkün. Yani işte böyle tırnak içinde biz diye tanımladığımız bir kesim aslında hiçbir zamanda var olan ya da tanımlı olan bir kesim değil. Çünkü herkesin durduğu yere göre...
Ağızdan kaçıyorsa hocam vardır öyle bir kesim.
Ha? Var mı diyorsunuz?
Bana göre kendini benimsemiş mimar olarak ve de öyle bir var mı?
Daha tutkuyla bunu yapan, işte business iş yılını biraz daha arka plana alan, işte üniversiteyle şeyini yapan, tabii anlıyorum.
Ha, o öyle diyelim, öyle. Hayır, bunu bir aşağılamak için söylemedim. O var ama o yeterli değil.
Tabii elbette. Bir de iyi nitelikli çevrenin garantisi de değil yani o tutku öyle bir şey yok.
Yani bir değil. Tabii, tabii sonucunda öyle, aynen, aynen.
Çünkü sonuçta mimarın da elinde olan bir sınırlı şey var. Biz bunu böyle bazen böyle birkaç program sürdürecek gibi hissediyoruz. Belki şeyini de yaparız. Bir kere ben hep çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Mesela ben çok teşekkür ederim.
Ama şunu da hani daha böyle bir iki dakikamız var.
Böyle bir şeye araya...
Sizin eklemek istediğiniz, benim sormadığım, atladığım ama şurada hani
Estağfurullah. Ya ben...
özellikle bu gençler dinlerken söylemiş olayım dediğiniz bir şeyler var mı?
Evet.
Bilmiyorum.
Ben hocam mimarlığı ve her mesleğin üretmeye ve ona karşı sorumlu olan insanların önce bir aşık olmasını öneriyorum abi.
Mesleğine mi yoksa gerçek anlamda aşık olması mı?
Mesleğine.
Arada fark var mı?
Keşke, ha yok, ikisi varsa mükemmel.
<laughs> Tam asıl konulara geldik, şey bitiyor, program bitiyor.
Ha çünkü şöyle var, eğer dışarıda da o aşk yoksa, sırf mesleğe ise o da tatminsizlik veriyor.
<laughs>
Yani genel dengen olacak ama Ne mesleğin olursa olsun ucundan dokunursan, yani ben İsviçre'de çalışırken Türkiye'de daha saat 6'da bitmiyordu bürolar. Ve en iyi arkadaşlar da büro arkadaşlıklarıydı. Yani beraber çıkılırdı 8'de 9'da. Hani fazla mesai işte varsa yazılırdı, edilirdi.
O Türkiye'de de öyle ama yani hiç erken çıkan şey.
Türkiye, hayır bir saniye, Türkiye'de.
Ha, Türkiye'de öyle.
Şimdi hocam banka gibi olduk ya.
Ha. Öyle mi?
Vallahi billahi. Gidin büyük bir, yani o duyduklarınızdan da o çalışanların bir yorumlarını duyun.
Hmm, severek yapmıyorlar diyorsun.
Ya severek yapmıyorlar değil, bir polisten bahsediyoruz, başka bir polis geliyor.
Hmm, hmm.
Yani ne kadar özgürseniz o kadar üretkensinizdir ama kendi kendine aynadan bakıp sorumluluğunu bileceksin abi. Gençlere sorumluluk, mesleğe karşı sorumluluk, yakın çevrene karşı sorumluluk ve o sorumlulukta hata yapmamak için bilgi birikimi, kültür birikimi, anlayış birikimi, ben değil, biz de demiyorum, o kolay bir iş değil.
Ha,
Yani biz demek o kadar zor ki belki bizim kuşağın gençliğinde o vardı. Yani o 68 kuşağı dediğimizde şimdi herkes bilir.
evet.
Ben hani bir şunu da anlatayım istersen. Yani oğlumla koltukta yatıyoruz.
Tabii tabii tabii.
Kapıda sağ tarafta zil çaldı, oğlum dedim. <laughs> Kapı çaldı dedim. Baba sen daha yakınsın dedi. <laughs> Yani devir değişti abi. <laughs> Anlıyor musun? Bizde bir kölelik vardı, bir şey vardı. Mesleğe karşı da. Ya meslekteki bir başarı veya birinin sana iltifat etmesi seni parayla ölçülmeyecek kadar değer verdiğin birinin söylemi şeydi.
Doğru, çok doğru.
Şimdi biraz daha paracı mı olduk bilmiyorum. Bilmiyorum abi ben ama şüphelerim var.
Yani
Daha iyi. Yani ben 67 kişilik büroda çalıştığım için İsviçre'de ben patronumun business architect olmasını o dönemlerde yadırgıyordum.
ha. Ama çok tutkulu bir genç kesimde var. Yani o tutku hani nasıl tahvil oluyor mesleğe, ortama, kendilerine onu bilmiyorum ama benim gördüğüm hakikaten var.
Geliyor ama. O var canım, onda ben hayretler içindeyim ve hangi altyapı bunu besliyor ki?
Hı hı.
Belki işte sizin okullar, hocalar falan. Ya kardeşim mimarlık öyle çabuk öğrenilen bir meslek değil. Yani cesaret ve doyurucu bir ürün üretmede kesinlikle var.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben estağfurullah hocam, ben de bundan büyük keyif aldım.
Vallahi vakit ayırdınız. Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi evet, çok hoştu.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.